Kiraz sapı özellikle idrar söktürücü ve ödem atıcı etkisiyle bilinen güçlü bir doğal şifa kaynağıdır. Vücutta biriken fazla sıvıyı atmaya yardımcı olurken böbrek ve mesane sağlığını destekler. Böbrek taşı ve kumunun düşürülmesine katkı sağladığı için geleneksel tıpta sıkça kullanılır. Ayrıca antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir, serbest radikallerle savaşarak hücrelerin yenilenmesine destek olur. Sindirim sistemini düzenler, kabızlık ve hazımsızlığı gidermeye yardımcıdır. Kiraz sapı çayı toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olarak karaciğer sağlığını korur. Aynı zamanda yağ yakımını destekleyerek zayıflama sürecine katkıda bulunabilir. Regl dönemi şişkinliklerini azaltıcı etkisiyle de tercih edilir. Düzenli ve kontrollü şekilde tüketildiğinde kalp damar sağlığını korumada da rol oynar. Kurutulmuş kiraz sapları genellikle çay şeklinde demlenerek kullanılır ve hem tazeleyici hem de şifalı bir içecek olarak tüketilebilir.